Beden ölçüsü nasıl alınır? Beden ölçünüzü 3 adımda alabilirsiniz. Birinci adım göğüs ölçüsü. Bu ölçüyü göğsünüzün en uç kısmından bu şekilde almaya dikkat edin. İkinci adım bel ölçüsü. Belinizin en ince kısmından ölçü alın. Üçüncü adım basen ölçüsü. Baseninizin en geniş yerinden ölçü almaya özen gösterin. Çıkan bu üç rakamı not edin. Siz de sitemizde yer alan beden ölçüsü tablosuna kendi ölçülerinizi girerek bedeninize en uygun abiyeleri sipariş edebilirsiniz. Bizi sosyal medya kanallarından takip etmeyi unutmayın.